Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, hani hatırlarsanız Emir'in e, videolarına tepki diye bir video çekmiştim. Bugün de Yiğit'in videolarına tepki diye bir video çekeceğim. Çünkü canım sıkılıyor. Neyse, fazla uzatmak istemiyorum çünkü çok heyecanlıyım. üç, iki, bir. Yallah bismillah. Evet, Granny üçü bitirdim. Ağzımda sakız var bu arada. Evet, kaçıyor. Zaten hep kaçtığında böyle oluyor. Granny böyle. Granny. Tipe bak. Ne ne? Ölüyorum amına. Ne ne? Ne? Kaç kere izleyip duruyorum ya.
Ee, şimdi yarın yani sekiz Şubat e, iki bin yirmi dörtte yeni video, yani bak yine arkadaşlar bir iki saat boyunca uğraştığım videoya editi bir iki saat ne üç saat işte arkadaşlar bakın ben YouTube'a iki bin yirmi birde başladım, ikinci sınıfken böyle hiçbir şey bilmiyordum, direkt okuma yazma biliyordum ama ikinci sınıftım. Böyle e, videoyu paylaşıyordum, değişik bir video çekiyordum böyle.
Bu mu?
Böyle hiçbir şey bilmiyordum, direkt okuma yazma biliyordum ama ikinci sınıftım. Böyle e, videoyu paylaşıyordum, değişik bir video çekiyordum böyle.
O video aklıma geldi.
Sonra e, öyle başlık falan da yazmayı bilmiyordum. Direkt göndere basıyordum, videoyu yükle diyordu, yüklüyordum. Bakın iki bin yirmi birden bugüne kadar en fazla uğraştığım edit olacak. Yarın saat sekizde, yani sekiz Şubat.
He tamam tamam. Kesinlikle çalmadı. Kesinlikle çalmadı. Abi bu kaç ay önceydi ya.
Ronaldo siz her abone olduğunuzda sü diyor. İnanmıyorsan abone ol ve gör. Ronaldo siz her abone olduğunuzda sü.
Bu ne? Bir like gelmiş. He?
Bakalım ben parkuru bitirene kadar nefesini tutabilecek misin? Şimdi başladık. Sana güveniyorum. Bunu yapabilirsin. Nefesini tutuyorsan ekrana çift tıkla. Koşuyorum koşuyorum dayan. Nefesini tutabilirsin. Süpersin dostum, devam et.
Bekleyin.
Bu parkurda çok renkliymiş, gözlerim acıdı. Nefesini hala tutuyorsan şimdi kanalıma abone ol.
Bekleyin.
Buralarda zorlanan bayağı kişi vardır kesin. Mükemmelsin, çok az kaldı, dayan. Sonunda bitti. Eğer sonuna kadar tutabildiysen yok. Bakalım ben parkuru bitirene kadar nefesini tutabilecek misin?
<laughs> Allah'ım en sonunda da düşüyor ya.
Şimdi başladık. Sana
Tatil alacağım. Öyle mi? Ben de tam şimdi notlarımı veriyordum. Ama kızım, sana bir puan daha vermem.
Damn.
Bütün dönem
Hiçbir şey anlamadım.
Ben de. Ben de anlamadım Deniz. Ben de anlamadım. Ben de.
Bu videoyu biliyorum bayağı şey ya.
Went and took me by surprise. Say what you wanna say, I won't go back. If you wanna hit the road, then let's go then. Let's just go and see the world and just show what it really means to live life golden.
Adam bayağı uğraştı, uğraşmış ya.
Yeah, we're golden, baby girl, we're golden. They're about to see us shine, 'cause we're golden. They can't ever break us down, 'cause we're golden. They're about to see us glow, 'cause we're golden. Yeah, we're golden, baby girl, we're golden. They're about to see.
Anlam. Granny'deki bütün silahlar.
Deniz aferin sana. Ne yapıyorsun sen burada? Bunlar ne? Sen de böyle mi oldun bak hayat gibi?
Anne video çekiyorum.
Şunlar seni öyle mi? Video çek. Ben çekmek istemiyorum. Kalk. Kalk oradan Deniz hadi. Hadi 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 hadi.
Hala sprey sıkıyor. E yeter.
Adın ne? Ersin. Hmm. Hiç boşuna düşünme. Adımla dalga geçemezsin. Ersin, tokatımı yersin, kendine gelirsin. Okey? Adın ne?
Ben nedense böyle şarkılarda hep tribe giriyorum ha. Granny biri bitirdim. Bu da Granny hastası oldu he. Ana. Aynen o lensi takıyor evet. Large kameraman işini bitiyor, biliyor abi. Ha. Ya yine bu.
Evet, ekmek mi para mı?
Şimdi ekmeği se- e, pardon parayı seçerdim. Çünkü parayla gidip tekrar bir ekmek alırdım.
<laughs>
Ekmek diyenler abone olsun. Para diyenler like atsın. Bence ekmek.
Evet, ekmek mi para mı?
Bence ekmek.
Ekmek.
Not a king, I am not a god, I am. I am Efe.
Ali Efe.
Evet çocuklar, kim bana tükenmez kalem verecek? Öğretmenim, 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 öğretmenim. Bir tükenmez kalem alayım.
Yok ben de kanka, sen versene.
Yalnız dikkat edin, kırılacak eşya var. Tabii efendim, siz hiç merak etmeyin. Ya Allah, bismillah. Kapat, hadi dağıtalım şu kargoları. Merhaba. Buyurun beyefendi, kargonuz.
Şu iki videoyu beğenmedim. Niye söyleyeyim?
Bir şey söyleyeceğim.
Çünkü Metazord gelen videolarını almış.
Bu kırıldı mı? Beyefendi üstünde kırılacak eşya var yazıyordu, biz de kırdık. Ulan senin ben. Yalnız
Ella tiene la chapa que parecen corazones. Cuando ella me lo mueve, yo no pienso ni en condones. Chiqui, chiqui, toqui, chiqui, toqui, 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 chiqui, chiqui, toqui, chiqui, toqui, toqui. Ella tiene la chapa que parecen corazones.
Motorla uçtum lan.
Cuando ella me lo mueve, yo no pienso ni en condones.
Bu uçmak mı?
Chiqui, chiqui.
What the hell, damn?
Yakışıklı Erkan, karizmatik Serkan, canlar yakan, sempatik Erkan, çılgın.
Sempatiko.
Ya oralet. Sercan'a gittim oraleti muzlu. Muzlu kalmadıysa getir karpuzlu.
B J K Yiğit yazmış da biz neredeyiz kardeş? Ha? Hı?
Abiniz geldi, iyi izleyin. Hop! Nasıl? Abiniz geldi, iyi izleyin.
Lili la.
Los pingüinos me la van a mascar. Kawasaki. Kago.
Deniz. Ya benim küçük karakterimi ne gösteriyorsun lan o?
Crico. Y Stripper.
Bir dakika, yorumlara bakmak istiyorum. Yiğit benim karakter nerede? Bir şey olmaz. Pardon, yeni karakter. Tuna, Sü Tuna seni döverse. Yani orada Tuna'na gay demiş. Ben, o, ben olsam var ya üf, benim skin.
Neyse. Benim skin on bin Robux yapıyor. O grupta ben olacaktım var ya. Mis avatarım var. Giga Chat. Oğlum sizi taşıyan ve sadece Robux'u için aldığınız biri var. Ali Efe'yi kastediyor da. Kanka sana şöyle bir şey diyeceğim. Tunağan korkmaz mı? Bizim Tunağan mı lan yoksa? Ee, Ali Efe benim sınıf arkadaşım. Yani o kendisi bizle tanıştı. Öyle de bir şey var. Ya ben de Robux'luyum. Ha?
Topa Neymar kadar hakim, Lewandowski kadar bitirici, Thiago'nun ilk dokunuşuna De Bruyne'ün sağ görüşüne sahip bir futbolcu. Juninho gibi frikik atsın, Ronaldinho gibi çalım, Xavi gibi pas.
Ne diyorsun?
Sanki eşsiz bir
Katil versus ben. Ya. <laughs> Abi ne alaka? Abi ne alaka? Çenem. Ne alaka?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, bugün Tuvalet yetmiş teori.
Teorimiz tuttu. Bence tutmadı yani. Astro Toilet geliş, gelişip geldi yani. Gelişmiş de olabilir. Yani yeni bir şey değil yani. Mesela Titan Kameraman da gelişip gelmişti. O yeni bir şey değildi. Titan Kameraman eski. Sadece de gelişip geldi yani. Ben öyle sanmıyorum.
My style is ridiculous.
Benden çık.
Put, put, yes, put dispenser. Oh, oh.
İki, iki ya.
Ya oralet.
Dedim oraletim olsun
Ocağına gitti moraletim muzlu.
Ya Mert'e toksik gitme işte, boş verin ya.
Kalmadıysa getir karpuzlu.
En güzel içecek.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Ha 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 ha.
Ben çocuk
Abi çok video var, ben izlemek istemiyorum ya. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun çünkü Yiğit'in bayağı bir videosu var. Bebe.